Dostlar selam kardeşim, bugün yepyeni bir Valorant Mobile videosuyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün Brimstone karakterimizin böyle güzel bir şekilde gameplay'ini izleyeceğiz. Uzun bir gameplay'imiz var. Güzel bir şekilde bunu izleyeceğiz. Yani gameplay zaten yaklaşık otuz dakikalık, yarım saatlik ama bunun bir on beş dakikasını izler, Brimstone karakterimizi yorumlarız. Orada Brimstone karakteri sarıyor hocam. Yani alınan efsane killer Valorant'ta falan. Bunun bir demin kesitlerine baktım da harbiden yani çok mantıklı kullanılan, oynanılan bir karakter. Şimdi bunun Valorant Mobile'deki gameplay'ini izleyeceğiz. Bakacağız da ya.
Bakacağız.
Hani Valorant'tan bir ayrıcalığı var mı? Aynı mı? Aynı hissiyatlar falan mı? Hepsini göreceğiz bu videoda. Dostlarım videomuza başlamadan önce şu anda ekranda gördüğünüz şekilde abone olduktan sonra bildirimleri tümü yaparsanız çok çok mutlu olurum. Bildirimleri tümü yaptığınız anda ben ne zaman video atarsam atayım direkt sizlere bildirim geliyor. Bu yüzden bildirimleri tümü olarak aktifleştirmeyi unutmayın. Ve abicim ekranda gerçekten abone olan kullanıcıların yüzdeliği çıkıyor. yüzde doksan beşi abone olmuyor abi. yüzde beşi abone oluyor sadece. Abi harbiden her izleyen bir abone olup bildirimleri tümü yaparsa çok çok mutlu olurum. yüzde doksan beş abone olsa şu an belki de biz on bin abone olmuştuk dayı. Bu yüzden bir abonelikleri unutmayalım. Harbiden abonelikler önemli. Ve arkadaşlar videonun başındayken de like'ları unutmayalım. Hepinizin attığı bir like videoyu bir tık daha öne çıkartıyor. Bu yüzden like'ları unutmayalım abicim. Videonun başındayken like'a basalım ki kardeşim o like tuşuna. Sonradan unutulmasın. O yüzden şimdiden like tuşuna basmayı unutmayalım. Çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hemen gameplay'e geçelim. Şu Brimstone karakterimizi bir inceleyelim moruk. Şimdi bakacağız abi, adam beş yüz I Q'lar falan yapacak mı? Abi Allah rızası için sonunda şu bıçak desenini falan değiştirmişsin de bunu da çok kullanıyor ya. Oğlum sarı siyah vibe'ı veren her bıçak deseni Lonely Wolf'dır kardeşim. Harbiden Lonely Wolf'tür. Bizim zaten çerçeveyi de görüyorsunuz facecam'deki. Harbiden kardeşim sarı siyah vibe'ı aldım. Gerçekten aldım hocam. Bu bıçak deseni güzelmiş. Muhtemelen böyle sarılı desenlere falan daha da çok ilgi duyacağım Valorant'ta arkadaşlar. Çünkü biz sarı siyahçıyız. Bak arkamdaki logodan da görüyorsunuz şuradan. İşte bizim çerçevemiz falan. Biz sarı siyahçıyız arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz bunu. Hocam Brimstone karakterimizin böyle kolundan açtığı bir şey var. Buradan hani ayarlayabiliyor haritanın kısmını. Buradan oraya bomba gönderebiliyor kardeşim. İlk özelliğinin bu olduğunu biliyorum. Daha önce sanki bir kullandım Valorant'ta diye hatırlıyorum. Ama diğer özellikleri de pek bilmiyorum. Galiba bir de şey yapabiliyordu yanlış hatırlamıyorsam. Böyle yere bir şey bırakıyordu. O bıraktığı şeyi böyle sıkınca uçabiliyordu böyle ufak. Zaten şimdi hepsini tek tek göreceğiz abi. Hocam bıçak deseni harbiden çok çok iyi lan. Yani artık biraz değişik desenler kullanıyor sonunda bu adam abi. Yeter artık aynı desenleri kullanıp duruyordu.
Yeter buramıza geldi ya.
Gerçi bunu da çok kullanıyor ama dur bakayım. Hocam al işte be. Al işte be hocam. Mis. Ama bu silah galiba yükseltilebilir olması lazım. Bunu yükseltmemiş bu tabancayı hocam. Bu bir seviye seviyelik hali. Valorant'ta da böyle zaten P U B G Mobile'deki gibi biliyorsunuz böyle silah yükseltme olayı var abi. Hocam eğimi koydu bekliyor dayımız. Adam gibi oynayalım. Haydi hocam. Bak ayarlıyor kardeşim haritadan. Seçeceği yeri zınk diye oraya bomba mı atıyor? Bir şeyler atıyor. Bomba düşüyor galiba oraya. Ve böyle bir şey daha var. Onu böyle atınca bombayla böyle üstüne basınca kardeşim o kolundaki şeyle uçabiliyordu. Zaten onu da şimdi görürüz. Hocam yapma, ölme sakın.
Abi gerçekçiliği görüyorsunuz değil mi? Hani bak hani gerçekten delireceğim. Oğlum çıkartın şu oyunu bak artık bilgisayarı kıracağım abi. Harbiden çıldıracağım. Çıkartın şu oyunu harbiden delireceğim ya. Oğlum canı bayağı az kaldı adamın ha. Sage yok mu? Oğlum adam tek kalmış. Ben Sage diyorum. Şuna biri can bassaydı diyecektim de yok abi. Eğim koydu, bekleyecek bombayı. Spike'ı biz kurduğumuz için. Gerçi gelmeseler de olur da adamlar oynuyor muhtemelen üstüne. Aynen geliyorlar. bir ve dört gelir mi? Harbiden helal olsun derim. Bak harbi bir ve dördü at, helal olsun diyeceğim sana. Haydi oğlum. Çok iyisin lan. yirmi bir saniyem var, hızlı. Git Spike'ı kur. Koş. Yapma be, yapma be ya.
Yapmayın bunu amına.
Zaten canı azdı, bir tık açıkta kaldı. O adamlar da affetmedi kardeşim. Bu arada Vandal aldı. Vandal desen de değişik yine. Hocam dediğim gibi adam sınırlı desenler kullanıyor. Bu ikisini de sanki bu desenleri, bu bıçak desenini, bu Vandal desenini daha önceki gameplaylerde izlemiştik. Dediğim gibi böyle çeşit çeşit kullanmıyor abi adam. Bilmiyorum niye öyle yapmıyor da çeşit çeşit böyle her videoda başka bir desen kullansa daha iyi olur aslında ama öyle yapmıyor. Dostlar bu arada her videonun başında hatırlatmaya çalışıyorum. Bana Valorant Mobile çıkarınca, hani Valorant Mobile çıktığı zaman böyle sizlerden aldığım görevleri yapacağım. Abi işte şu haritada şu kadar kill al. Bu karakterle bu kadar kill al. Bu karakterle bu kadar saat oyun oyna falan filan. Bu silahla bu kadar kill al. Bela tarzı. Görevlerinizi yorumlarda yazmayı unutmayın. Valorant Mobile çıktığı zaman sizlerden aldığım görevleri yapacağım. Özel bir serimiz olacak. Oğlum o hatayı yapmasaydı, cover'lı oynasaydı vururdu belki de ya. Bu arada fake'i yemedi lan bizim adam. Burada Yoru'nun klonu vardı ya, o fake'i yemedi ha. Güzel güzel harbiden. Abi şu oyunu çıkartın da biz de oynayak artık ya. Yeter vallahi yeter, çıkartın ya. Orada üç sıfır yeniliyorlar ha. Normalde böyle video kayıtlarında bu adamlar çok yenilmiyordu. Hocam hayırdır, bir comeback gelsin bak. Yakıştırmam. Harbiden yakıştırmam kardeşim sana. Bir comeback atın. Bu niye tabanca oynuyor oğlum ya? Niye tabanca oynuyor bu adam? Orada ultisi de dolmuş, şimdi ultisini de görürüz de bu adam niye tabanca oynuyor ben onu anlamadım. Hocam vurursunuz haydi. Bak kaybetmeyin yine, benim damarlarım oynuyor hocam. Bu arada şu anda özelliği kullanacak abi. Bırak oraya. Orada oradan kill çıkar gibi sanki ya. Çıktı. Ay iki kill aldı. Helal lan sana.
Helal lan Yusuf.
Dedim abi buradan kill çıkacağı belliydi. Çok çok iyi oynadı. Çok mantıklı oynadı. Hocam işte Brimstone karakterimizin en güzel özelliklerinden biri de bu. Hatta belki de en güzel özelliği. Bu arada Vandal deseni çok iyi bak. Adamların kullandığı desene bak. Bizim adam hiç kullanmıyor böyle desenler ya. Kıracağım şu desenlere bak. Abi harbiden. Ya inşallah oyun Battle Pass, yani şöyle bir şey söyleyeceğim. Valorant'a gelen bir Battle Pass serisi var muhtemelen. Hani böyle P U B G Mobile'deki Royal Pass gibi. Hani o Battle Pass kaçıncı sezonda bilmiyorum ama inşallah böyle Valorant'takiler güzel olur veya ayrı ayrı mı getirecekler? Valorant'taki Battle Pass'lerin kopyasını mı getirecekler her sezon bilmiyorum ama inşallah güzeldir.
İnşallah.
Bilenler de yorumlara yazsın abi. Valorant'taki Battle Pass'ler güzel mi? Hani onu bir yorumlara yazın abi. Yani silah desenleri falan güzel mi? Yorumlara yazın inşallah yani güzel desenler gelir dahi. Hani şu desenlere böyle yakın güzel desenler olsun abi ya. Hocam bu arada bizim adam çok mantıklı oynadı. Brimstone'un hakkını verdi. Ünü aldığı özellikle hani ulti kiliyle de bir ve bir kalmışlar. Haydi yapalım şu sporu. Vurursun onu. Çö- çözemez, çözemez, çözemez. Çözemez. Çözdü mü lan?
Son saniye çözdü. Hay şansınıza sokayım, adam son saniye çözdü lan. Bir saniye daha geç bassa, Spike'ı çözmeye bir saniye daha geç bassa çözemezdi ha. Harbiden adam güzel oynamıştı ya. Bizim adam hakkını veriyor şu an bak. Kill yani en fazla kill de bizim adam almış da harbiden var ya bir saniyeyle kaçırdı. Dediğim gibi böyle şeylerde arkadaşlar rakibi sadece hani rakiple fightlamak çok mantıklı değil. Benim şahsi fikrim bu arada. Dediğim gibi çok Valorant oynamasam da bu tarz oyunlarda ne yapılacağını biliyoruz anasını satayım. O kadar da gay değiliz. Hani rakibi sadece dikenleyeceksin. O bombayı ona çözdürtmesen zaten. Hani şu adamla iki saniye daha geç fightlasaydı, oyalansaydı bence çok daha rahat alırdı diye düşünüyorum. Yani rahat alırdı değil, ölse bile zaten sıkıntı olmayacaktı abi. O yüzden öyle bir ve bir kaldığımızda kardeşim fightlamasak olur diyecektim. Dayı beş sıfır mı geliyor? Ne oluyor anasını satayım? Bu arada adam kill aldı. Hocam yok, adamın kullandığı desene bak ya. Bizim adam hiç böyle desenler kullanmıyor. Çıldırtıyor beni ya. Şuna bak şuna. Oğlum şu, şu milletin kullandığı desene bak. Bizim adam bunları hiç kullanmıyor. Bak bak. Herkes izliyor. Hepsi farklı bir desen kullanıyor. Bizim adam hiçbir şey kullanmıyor dayı. Delirtiyor bizim adam beni. Harbiden delirtiyor ya. Açık beta çıkınca biz ben göstereceğim desenleri desem size. Açık beta çıkınca böyle desenleri ücretsiz kullanamamayız büyük ihtimal. Bir kekeledim yani. Bir düşündüm ama yüksek ihtimal kullanamayız diye düşünüyorum. Hocam Van'da şey opera, operatör deseni çok iyi. Operatör değil mi bu? Aynen.
Bana şuradan bir taş
Onuna uğradığını satayım. Bu desen zaten Vandal'da falan da var. Pompalı'da da var. Alacağım mı lan onu? Yapma be. Oğlum bekle bekle. Heh, tamam güzel. Hocam izlemesi de zevkli oluyor bak millet desen kullanınca. Bizim adam aynı bıçak deseni, aynı vandal desenini kullanıp kullanıp duruyor. Şu adamları izlerken harbiden keyif aldım ben. Çünkü hepsinde farklı bir silah deseni var. Böyle izlerken renklendiriyorlar dayı ortamı. Sürekli aynı şeyleri kullanıyor. Bir de bizim adam yani onu oyunu tanıtan tarafta, oyunu piyasaya süren tarafta biraz da. Dayı ben anlamıyorum niye bu kadar böyle az silah deseni kullanıyor da. Beni bir tilt ediyorsun bak. Yapma böyle.
Tamam.
Hocam o Brimstone'u aç bir. Brimstone'u aç. Dayı aç oraya. Yapma oğlum ya. Niye açmıyorsun? Harbiden salaklık yaptın sen biraz. Deminki gibi man- gerçi onun bir süresi var mı bilmiyorum ama onu kullansaydı yine oradan bir, en az bir kill çıkarırdı bu arada. Adamlar orada çok kalıyor çünkü. Orada bu adam da öldü. Oğlum bir kişi kaldı yine. Dayı olmuyor böyle. Harbiden olmuyor böyle. dört bir yeniliyorlar. Buradan bir comeback gelirse dayı harbiden tebriklerimi ben sizlere iletirim. Harbiden iletirim dayı. Size tek tek ulaşır o tebrikleri iletirim. Vandal'a geçti adam hemen. Değiş mermiyi kardeşim. Tamam mermi de var. Bu mermi yeter. Haydi oğlum. Burada yorum oynuyor. Aynen yoru oynuyor. Vur onu. Güzel. Tek yemedi lan. Yapma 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 yapma. Geri çık geri çık geri çık. Bu arada bir şey diyeceğim. Bu adam oğlum senin elinde Vandal vardı ya. Bu niye Vandal'ı değişti oğlum? Oğlum Vandal'a devam etse vururdu belki de. Ben anlamadım niye değişti de. Şu anda beş bir yeniliyorlar. Harbiden bir comeback bekliyorum bak. Harbiden bir comeback bekliyorum. Normalde diğer karakterlerin gameplaylerini de böyle izliyorduk ama sanki bu videoyu bir beni ayrı sardı niyeyse bilmiyorum hocam. Desenlerden dolayı mı neyse artık. Hocam bu arada şu anda ayarlamaları yapıyor. İlk oraya bırakması çok mantıklı. Oradan kill çıkabilir bu arada. Çıktı mı lan?
Bu bıraktığı şey ne işe yarıyor bilmiyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yorumlara yazın. Bir şey daha fırlattı. Hocam bir sis arkası alır mısın ki? O ne lan? Vur onu vur onu, çok iyisin. Artık yeter oğlum, biraz dişinizi gösterin lan. Abiniz mi gelsin oynasın hadi. Beta çıksın biz de oynayacağız. Zamanı var da Y B G. Harbiden Y B G diyoruz. altmış altı canı var. İdare eder dayı bununla ya. Bir ki aa yine bizim adam kaldı. Aldın onu, çok iyi. İki kişi daha var. Sakin oyna kardeşim. Ay anana avradı. altı bir oldu. Harbiden iki kill daha alırlarsa işler değişir derken karşı tarafın yok, bu tarafın M V P'si bizim adam zaten. Güzel oynadı çünkü. Bizim adam taşıyor lan zaten. Hocam altı bir artık bir şeyler yapın ya. Harbiden bir şeyler yapın dayı ya. Bu arada bu adam arkadaşlarıyla oynuyor lan. Abi bir şey diyeceğim. Bu beta'ya herkes erişemiyor değil mi? Çünkü herkes erişebilseydi son video yayınlanırdı Valorant'la ilgili. Bu adam Discord'a bağlanmış, arkadaşlarıyla oynuyor anasını satayım. Ne alaka? Veya sınırlı kişiler mi sadece kayıt açabiliyor? Ben o muhabbeti anlamadım harbiden. Dayı bilenler zaten yorumlara yazar, ilgilenenler de. Hocam düzgün bırak şunu hadi. Deminki gibi bir mantıklı bırak, bir keyfimiz yerine gelsin abi ya. Oraya değil dayı, şöyle bırak oraya, güzel. Oradan bir kill çıkar gibi hocam en az. Bana dayı harbiden. Lan demin bir video izledim, adam bir kill alıyor son anda. Harbiden o kill'e aşık oldum dayı. Başka da bir şey demiyorum dayıcım yani. De bu adam niye tabanca oynuyor dayı? He bu arada pardon, yerler değişti ya. Tabanca döndüler baştan. Pardon pardon. Buradan çevirirlerse helal o bir alkış gelir dayı. Bir ayakta alkışlarım ben size. Ben size söyleyeyim. Bu arada diğer özelliklerini ben hala anlamadım arkadaşlar. Bir tane hani kolundan tam bomba atıyor okey de. Diğerlerini yorumlarda belirtmeyi unutmayın abi. Hocam bu arada tabanca deseni güzelmiş. Yapma be dayı be, yapma be. M S'i kaç bunun? iki yüze falan çıkıyor adam. Oğlum adamın M S'i yüz seksen falan da normalde. Ay güzel tek attın. İyi tek attın. iki ve iki kaldılar ve Spike'ı kurmuş adamlar bu arada. Hocam eli gitti. El gitti. Lan çözecek mi? Salaksınız bu arada. Adamlar da gülüyor lan. Oğlum karşı taraf niye biri, biri Spike'ı savunmuyor? Spike'ın yanında durmuyor. Harbiden salaklık yaptı karşı takım. altı iki oldu hocam. Büyük bir hata. Buradan bir comeback gelir. Dayı işte bu bizim olayda yaşansa, bizim takımda yaşansa. Ben birine gerçekten yani güzel söverdim. Oğlum niye Spike'ı korumuyorsun diye falan iyi geçirirdim. Pompalı deseni sade bir pompa deseni. Bak bu tarz desenler muhtemelen işte bize Battle Pass'te verilecek diye düşünüyorum abi. Benzerlerini Battle Pass'te görmüştüm. Dayı harbiden böyle desenler gelirse Battle Pass'te söverim. Biraz renkli bir şeyler gelsin de oyundan hevesimizi alak lan. Tamam belki para yatıracağımız dönemler gelecek inşallah. Yani bu yıl gerçekten olacak güzel şeyler var ama en azından şu Battle Pass'ler de güzel olsun ya. Bir şey geliyor lan. Bir cisim yaklaşıyor efendim muhabbeti oldu orada bir. Hocam altı iki buradan döner mi? Döner. Harbiden dönebilir. Bizim adam eğimini koydu bekliyor. Bunu alamasaydı küfür ederdim bak. Harbiden küfür ederdim. Karşı taraftan iki kişi var. üç ve iki kaldık abicim. Alırız ya herhalde.
Çok iyisin. Tamam, bu eli bizde. Bu eli bizde. Ben oynuyormuşum gibi anasını satayım. O kadar bekliyorum, istiyorum ki Valorant Mobile izlerken bile yani dalıp gidiyorum. Harbiden izlerken bile dalıp gidiyorum. Hocam bir round daha izleyelim. Bu video çünkü uzun. Yani yaklaşık yarım saat. Videoyu çok uzun tutmayalım. Bir round daha izliyorum. Son tarafa geçelim. Bakalım bunun hani M V P animasyonu falan nasılmış onu da görelim abi. Şu roundu da izledikten sonra geçmek istiyorum ama. Hocam bıraktı bombasını. Bir düzgün böyle bir kill, demin iki kill çektim. Bir yükseldim ben videonun başında da ondan sonra hiç alamadık ki. Orada yavaş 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 yaklaşıyor. Alırsın bunu. Güzel. İki tane ise attı lan. Güzel aldı. Gir bekle, yakınlarına girsin. Onu şu an atmak için mantıklı mı? Mantıklı bu arada ya. Atılır. O girişe bıraksan attı mı atmadı mı ne yaptı? Uzaktan fightlama dayı. Bir fayda etmez. Gebereceksin gereksiz yere. Şu diğer adamın silahını alabilirsen ama güzel olabilir. Arkadaşlar bu galiba bir tane sis bırakıyor. Aynen bir tane sis bırakıyor. Bak silahını alacak oradan, vandal alacak. Brimstone bir tane sis bırakıyor abicim. Bir tane de bomba bırakıyor. Diğer özelliği ne bilmiyorum. Ultisi daha dolmadı, onu göremedik zaten. Muhtemelen bu elden sonra dolar. Bu arada hocam bir ve dörde atarsan tebriğimizi ederiz. Tebriğimizi ederiz harbiden. Oyunun sonunu izlemek istiyorum da. Zaten oyunun sonuna çekeceğim direkt zaten. Hepsini izlemeyeceğiz. Hocam Vandal desen çok iyi be. Vur onu. Helalsin. Ulti doldu. Ah be, ah be, yedi üç. Arkadaşlar şu anda ultiyi de kullanacak. Bu seçtiği yerde galiba daha geniş bir alana bomba atıyor. Ultisi de bu işe yarıyor galiba Brimstone'un. Orada sis halkası arkası güzel aldı. Ya şu an Brimstone'un üç tane özelliğini gördüm ben. Hani üçünü de zaten koluyla yapıyor. Birinde arkadaşlar sis bırakıyor seçtiği bir yere. Birinde bomba bırakıyor galiba. Ultiye, yani ultisi de en güçlü olan da galiba hani daha geniş bir alana, seçtiği bir alana bomba bırakabiliyor. Zaten bilenler de detaylı bir şekilde ekleme yapar artık yanlış bir şey söylüyorsam. Orada yedi dört orada bunlar galiba comeback'e doğru gidecek hocam. Hocam karşı taraf son kill'i de alıyor maalesef. Bu arada bizim adam bayağı taşıdı ya sonuna kadar. Artı kaç aldı bilmiyorum da. Bir artı eksi aldı lan. Ne artısı? Oyunu kazanamayınca bir de eksi aldılar tabii. Hocam bu bizim adam garanti takımın zaten M V P'si ve Brimstone'un M V P animasyonu da bu şekilde arkadaşlar. Özel olarak mobilde olan bir M V P animasyonu. Bu M V P animasyonları emülatöre de gelmesi lazım bence. Çünkü emülatördekiler biraz küfür edebilir abi. Bu adamlar dört yıldır bu oyunu oynuyor. Söverler yani. Emülatöre de getirin Valorant şunu. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Şu oyunun betası bir çıksın gerçekten, açık beta. Çok daha güzel içeriklerle zaten sizlerle olacağız. Sonraki Valorant Mobile videolarımızda görüşmek üzere diyorum. Hoşçakalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.